Manchester City nihayet İlkay Gündoğan'ı Galatasaray'a serbest bırakmayı kabul etti ve İstanbul'a varış tarihi belirlendi. Beklentilerin altında geçen bir sezonun ardından Manchester City, kadrosunda bir yeniden yapılanma gerçekleştiriyor. Takımdan ayrılacak isimler arasında Gündoğan da bulunuyor. Gündoğan'ı kadrosuna katma isteğini her zaman koruyan Galatasaray, şimdi Alman orta saha oyuncusuyla sözleşme imzalamaya her zamankinden daha yakın. Aslında bu transferin tarihi zaten belli. Haziran. Gündoğan 34 yaşında ve City ile olan sözleşmesi yalnızca 30 Haziran 2025'e kadar devam ediyor. Bu durum transferin gerçekleşmesini kolaylaştırıyor ve böylece Galatasaray bonservis bedeli ödemeyecek. Galatasaray'ın planı, Gündoğan'a en az 2 yıllık bir sözleşme sunmak.